Abla ekonomiyi soruyorum, nasıl geçinebiliyor mu?
Geçinemiyorum.
Neden abla?
O ben televizyona mı çıkacağım?
YouTube'a, internet kanalına. Neden abla geçinemiyoruz?
Geçinemiyoruz. Pahalılık var.
Pahalılığın sorumlusu kim? Kim yaptı pahalılığı?
Biz Erdoğan'dan biliyoruz onu.
Başka kimden bileceksin abla? Benden bilecek halin yok ki. Ülkeyi kim yönetiyor?
Evet.
Ne dedi?
Evet yavrum.
Verin bana yetkiyi görün. Faizle onunla bununla nasıl uğraşılır görün dedi.
Evet yavrum, evet.
Uçurdu mu abla bizi?
Evet yavrum, evet.
Peki değişim şart mı? Gitmesi lazım mı artık Erdoğan'ın?
Gitmesi lazım.
Ekonomiyi soruyoruz abi. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi vallahi bilmiyorum. Ne diyeyim şimdi?
Biz Türkiye'de yaşamıyor muyuz abi?
Ne diyeyim sana şimdi yani? Sonuçta her taraf aynı yani. Eskiye göre neye göre kıyaslayalım?
Eskiye göre kıyasla abi.
Eskiyi ne kadar eskiye göre kıyaslayalım?
Ne kadar istersin abi.
Yani
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar eskiye kadar gelebiliriz.
yok eyvallah da yani şimdi yani siyaset mi konuşalım?
Taş devri de olabilir.
Şey mi konuşalım?
Siyaset konuşacağız abi vatan için.
Ha, vatandaş.
Bu kadar sığınmacı ülkeyi işgal ederken ben oturup seninle sağ sol konuşamam ki abi.
Sığınmacılardan yana ben şey değilim yani. Sonuç yani şöyle sıkıntı yok derken sıkıntı tabii ki var ama yani şöyle düşünmek lazım bunu.
Ha, sıkıntı yok diyorsun.
Bugün onların başına gelen yarın bizim başımıza da gelebilir. Yani
Bizim başımıza geldiği zaman biz kaçar mıyız abi? Ya da Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da, Bedir'de savaşta kaçanlar ne demiş?
ya sen ya eyvallah ama yani şimdi sen şimdi onu öyle düşünmeyeceksin. Sen kaçmazsın, öbürü kaçacak.
Öbürü de kaçmaz abi.
Kaçar kaçar.
Türkler kaçmaz abi.
Ya
Bu vatanın gerçek sahibi de kaçmaz.
Türkler kaçmazdı da ülkeyi niye bu durumlara düşürdük?
Kim düşürdü abi bu durumları?
Kim şahıslardan bahsetmiyorum ben.
Biz onu soruyoruz.
Yani anladın mı? Gene de bizden kaynaklı bu iş.
15 bin tane doktorumuz gitmiş Avrupa'ya.
Nereye? Niye?
Geçinemediği için abi kira burada 200 bin lira.
Kira kaç para?
200 bin lira.
200 bin liraya kim oturuyor?
Olur mu abi? Kur'an çarptı 200 bin lira.
Ya ben sana şöyle bir şey.
Allah'a şahit kıldım abi. Bakayım sahibinden abi.
Yok yok. 200 bin lira nereye?
Dur bakayım 200, 250, 200'den bulursam ben gideceğim.
Hayır bulabilirsin. Yerine göre 200 bin liralık eve kim oturuyor? Sen oturamazsın, ben oturamam.
Doktor oturması lazım abi.
Niye? Niye? Niye doktor kaç para?
Nasıl aşağılıyor muyuz abi doktorlar? Doktor abi sağlığınla senin geleceğin, senin babanın hayatını kurtarıyor yeri geliyor.
Ya ne alakası var? Ya arkadaşım şöyle düşün onu.
Doktorların bir kısmı Türkiye'ye geri geldi, haberin olsun.
Yok gelmedi abi.
Geldi geldi.
Ülkeler arası doktorların şeyine bak, tamam mı?
Avrupa'dan medet umamadılar. İstediklerini refakatçıları bulamadılar. Türkiye'ye geri dönüş yaptılar.
Yani sonuçta diğer
Dur abi.
Ya şu hükümeti devirmek için her türlü entrikayı çeviriyorlar.
ülkelerdeki yaşayan doktorlar yani çok mu daha iyiler? Yani biz çevremizdeki ülkelere bakalım.
Şimdi çocuğun üzerinden oyun oynuyorlar.
Doğru mu?
Hani bir çocuk dereye atlar ya.
Nasıl abi çevremizdeki?
Çevremizdeki ülkelere bakalım.
Onun üzerinden bir politika
O doktor
Ne var abi çevremizdeki ülkelerin?
yürütüyorlar. İşte Atatürk'ün askeriyse herifin elinden, madem Atatürk'ün askeriyse herif zaten Atatürk'ün askeri değil.
yani onların doktorları abiyle konuş istersen ben şey diyeyim.
Kim abi Atatürk'ün askeri değil?
Atatürk'ün askeri. Tayyip Erdoğan Atatürkçü olmayan bir liderden kalkıyorsun, plaket alıyorsun. Atatürk'ün askerim diyorsun.
Daha bundan 6 sene 7 sene önce Sırrı Sakık'ın söz Atatürk'ün askeriydi iç sürüleri denilen kelimeye sen Atatürkçü olarak Atatürk'ün askeriyim niye diyemedin? Ey sen o zaman sen Sırrı dün Tayyip'e kızıyordun.
Sırrı biz ne yapalım?
Diyordu ki bunları sen Silopi'de ayaklarına kadar yargıyı götürdün diyen Gülü bugün senin askerine Mustafa Kemal'in askerin diyenlerin alayına kurşun sıkan Dem Partililerle niye beraber oluyorsun?
Beraber değil ki abi şu an.
Beraberler aynı yere Kandil'in destek verdiği adayların alayına Atatürkçüler.
Yok abi Dem Parti hala değil. Bak bak. Bir şey söyle. Bir saniye abi. Dur dur dur, yalan atıyoruz şu anda.
Yalan söyleyen şerefsiz olsun, yalan söyleyen namert oğlu namert olsun.
Hüdapar'la AK Parti beraber. Yok yok. İyi kendi ağzına söyledi abi.
Bugün Atatürkçülerin %65'i kendi ayaklarına kurşun sıkan Dem Partililerle beraber.
Senin Atatürk'te ne alıp veremediğin var abi.
Ben Atatürkçü değilim elhamdülillah.
Ne diyorsun abi?
Olmam da. Sonuna kadar, sonuna kadar Osmanlı torunuyum elhamdülillah.
Peki Atatürk'ü kurtardı. Atatürk'ün kurtardığı ülkesine niye duruyorsun abi?
Hadi Atatürk'ün askerlerini biz gördük.
Gitsene. Tamam da Atatürk'ün kurtardığı ülkede ne duruyorsun?
1992'de Taşdelen'de biz bunların yüzlerini gördük.
Gitsene abi. Atatürk'ü sevmeyenle röportaj yapmıyoruz abi biz.
Boş ver. Ne Atatürk'ün
Abi ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi tarife gerek yok. Her şey ortada.
Gözle görünüyor diyorsun abi.
Gözle görünüyor.
Bu hale getiren kim abi peki?
Yönetim bizi 25 yıldır bizi yöneten bu hale getirdi.
Yönetim şahlanıyoruz diyor.
Uçacağız dedi. Aşağı doğru uçtuk. Evet, yapacak.
Peki erken seçim şart mı?
Elbette geç bile kaldı. Yani seçme bile gerek yok. İnsan verdiği sözü yerine getiremiyorsa çekilir. Kendisinin ayrılması lazım. Yani seçime falan gerek yok bence. 25 yıldır söz verdi, topluma söz verdi. Toplumun huzurunda verdiği sözü yerine getiremeyen ayrılması lazım. Yani benim düşüncem bu.
Teşekkür. Ekonomiyi soruyoruz abi. Ne durumda ekonomi? Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi ekonomistlere sormamız lazım. Bazı verilere veriyorlar. Maalesef öyle değil. Milletin halini görüyorsun.
Peki erken seçim şart mı abi bu durumlarda?
Peki çözer mi?
Bir nevi bir güven gelir abi.
Yani bilmiyorum. Ya bir seçim oldu, güven gel.
Bir güven gelir abi iktidar değişti.
Ama her seçimin bir bedeli de var. Tabii ki güven önemlidir ama her seçimin de bir bedeli var.
Nasıl düzeleceğiz abi? Çare ne?
Vallahi bu siyasetçilerle düzelmez. Çünkü bu halk bu %86-87 sandığa gitti müddetçe biz işte demokratik hak kullanırız. Bu düzelmez. Çünkü biz affedersin affedersin siyasetçiler kucağına oturuyoruz. Biz siyasetçilere çok önem veriyoruz. Biz halka, sivil örgütlere değer versek biz bu hale düşmeyiz.
Teşekkür ederim abi. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Efendim?
Alım gücü ne durumda? Ekonomi ne durumda?
Yani normal. Normal.
Sıkıntı yok diyorum. Geçinebiliyorum diyorsun.
Yani asgari ücretle geçinemez. Ama Allah'a şükür benim asgari ücretten fazla emekli maaşım var. Benim durumum iyi.
Ev kira mı abi?
Evim kira. Evim kira ama yani asgari ücretli olup da ev kira olan adamın durumu zor yani.
Ne kadar kira veriyoruz?
Allah yardım etsin. 6 bin lira kira veriyorum. Yani
Oradan çıktıktan sonra 20 bin liradan, 20 bin liradan kira bulamayacağım biliyorsun değil mi abi?
tabii çıkarsam yeni ev 20 bin lira olacak.
En az.
Ev sahibinden Allah bin kere razı olsun. Bana buradan görüyorsa ev sahibinin ellerinden öpüyorum.
Amin abi. Erken seçim şart mı abi?
Erken seçim 2027 yılında. Daha önce olmaz.
Günü gelsin olsun diyorsun.
2027 yılında şart. Zaruret 2027'de. 2028'de kalmasın yani. 2027 olacak, olmalı.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Köylü olarak bitiyiz kardeş. Ben köyde yaşıyorum.
Köylü ne durumda abi?
Köylü bitik. Köylü bitik. Şimdi destekleme vereyim diyor. Ya bana Mart ayında ekim dikim zamanında ver ki desteklemeye. Ben ekim dikim üreteyim. Sen ben destekleme yaptırıyorsun. Bir sene sonra para ödüyorsun. Mazot o zaman 30 liraydı. Şimdi oldu 40 kusur lira. Nasıl ekecek köylü?
Köylü kalkınmazsa halk da kalkınamaz mı abi?
Kalkınamaz. Köylü üretmeyince burada sen nasıl bir kilo üzüm alacaksın, şeftali alacaksın, domates alacaksın, yiyeceksin? Bak bunlar bizi de yaşıyorlar ileride.
Teşekkürler gençler. Şimdi işimiz var, acil işimiz var.
Domates yazın yaz gün domates 50 lira yiyoruz biz diyorlar.
Karıştırma abi.
Yazın yaz gün domates 50 lira yiyoruz diyorlar. Yani kendi ülkemizde. Onun için Allah hepimiz hayırlısını etsin.
Hadi teşekkürler gençler. Teşekkürler. Teşekkürler gençler.
Amin abi. Sence var mı erken seçime ihtiyaç?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Sizi başkanımdan meşgul ederim.
Abi sence ne durumda ekonomi?
Ya ekonomi diyor da şimdi bu arkadaş diyor ki domatesi 50 liraya yiyeceğiz. Aha ben geldim, öbürü gitti. Ben sana 25 liraya mı gidireceğim domatesi? Ben kafasız mıyım, deli miyim? Ben sana ne yapacağım? 75'e gidireceğim. Ha ne var biliyor musun?
Ha, gelen hükümet 75'e mi verecek?
Hayat tabii şimdi.
Peki gaybı Allah bilir. Sen Allah'ın ortağı mısın? Tövbe aşağı.
Hayır, hayır, ben nüfus artıyor. Tarım çöküyor.
Tamam, gelen belki sığınmacıları gönderecek.
Şimdi tamam.
Nüfus azaltacak.
Hayır, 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 hayır. Şimdi köylere git bana bak.
Tövbe aşağı, tövbe aşağı. Allah memlekettir.
Köylere git, köylere git. Bir 15 kişi bulamazsın. Bu millet zannediyor köylerde çalışıyorlar. Her şey bol bol.
Nasıl bulasın abi? Gübrenin tohumun fiyatı ne kadar biliyor musun sen?
Ya işte gübre
Nasıl bulacaksın zaman köylüyü?
tokumu ama hayır, hayır, şu ammayla değil.
Ama olmuyor, mazot da pahalı ama.
Tamam şimdi gelen yani bunu hemen ucuzlatacak. Otomatik böyle bastonu diyecek ki hop ucuzlattım haydi yallah.
Tabii Allah'ın izniyle ucuzlatacak abi.
Vallahi de ucuzlatamaz, billahi ucuzlatamaz.
Allah bilir onu. Nereden biliyorsun abi?
Ben biliyorum.
Bir de yemin ettin Allah üstüne.
Vallahi ucuzlatamaz.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi biz geçinemiyoruz, kusura bakmasınlar. Herkes bizi duysun artık, yeter. Mülteciler geldikten sonra her şey alt üst oldu. Ülke ülkeden çıktı. 81 ilimizi sahip çıkarken 81 ilimiz dağıldı. Açıkça ve net olarak söylüyorum. İstanbul artık şeye döndü, yabancı ülke gibi de olmaya başladı. Lütfen buna bir çare bulunsun. Bulunmasa da yeni bir siyaset, yeni bir insan evladı çıksın, adam gibi savunsun burayı.
Ben başka bir şey söyleyemiyorum.
Bu sığınmacılar milli güvenlik sorunu oluşturur mu ileride?
Zannetmiyorum, öyle bir şans yok.
Biz izin vermeyiz diyorsunuz.
<laughs>
Biz Türkler ölmedikçe hiçbir şey olmaz diyorsunuz.
Biz daha ölmedik tabii ki. Doğu ve Karadeniz ölmedi.
Kesinlikle her zaman ayakta, inşallah hep de ayakta kalacak.
İnşallah. Malatya ve Rizeliyim. Lütfen. Ayağına denk alsınlar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür. Ekonomi nasıl, emekli geçinebiliyor mu? Kral gibi mi?
Ben emekliyim. Daha önce de sizinle tanışmıştık, sohbet etmiştik.
Teşekkür ederim abi.
Her şey ortada. Her şey ortada.
Abi 20 yılın bilançosu bu mu olması lazımdı peki? Emekliyi bu hale getirmeleri mi olması lazımdı?
Vallahi ben şöyle söyleyeceğim. Ben emekli öğretmenim. Ben genel bakacağım olaya. Ülkenin adı ne olursa olsun asıl olan üretimdir. Plan, program ve ihracat ve istihdam. Tabii ki liyakat, liyakat, liyakat. Ülkemiz her konuda zengin. Her konuda zengin. Bu zenginlikleri değerlendirebildiysek çay bizde, fındık, şeker pancarı, tütün, akla gelen gelmeyen. Bunlar için plan, program az önce dediğim gibi liyakatli ellerde ekonomi de düzelir, her şey de düzelir. Düzelir, düzelir. Karamsarlığa da gerek yok. Gelecek adına ben her zaman umutluyum. Yeter ki temel bu olsun. İnsanlar ortak akılda bir araya gelsin. Popülist politikalara hiçbir zaman gerek yok. Tribünlere oynamaya gerek yok. Dediğim gibi insanların bir araya gelmesi, ortak akılda bir araya gelmesi gerekiyor. Asıl olan bu bana göre. Böyle bakıyorum. Sadece kendi ülkem için de bakmıyorum. Gerçekler bunlar. Üretim, üretim, üretim. Teşekkür.
Teşekkür. Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda gençlerin alım gücü, ekonomi ne durumda?
Ekonomi kötü durumda ya.
Kötü yapan kim? Sorumlusu kim?
Bunun sorumlusu dünya yani.
Hangi dünya?
Bu yaşadığımız dünya. Yani insanlar, yani tavırları, yani gençlik hepsi de ne bileyim düzgün davranmıyorlar yani.
Nasıl davranması lazım?
Yani tavırlarını değiştirmeleri lazım. Yani düzgün,
Hangi tavırlarını daha çok değiştirsinler?
yani ne bileyim ekonomiye düşkün olmaları lazım. Faiz değil de esnek fonları <clears throat> yapmalar lazım.
Kimin yapmaları lazım bunların?
Yani gençlerin yani kendini düşünüyorsa esnek fona geçmeleri lazım yani.
Nasıl esnetecek kendini fonda? Peki erken seçim şart mı?
Yok, şart değil.
Değil mi?
Yok değil.
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Ben ticaretle uğraşıyorum.
Ne kadar aylık, ne kadar gelirin var?
Aylık gelir 30-50 arası.
30-50 arası.
Evet.
Kira ne kadar veriyorsun?
Kira vermiyorum, ev benim.
Oh maşallah.
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki kira veren ne yapsın?
Kira veren, evet, onu da esnetmesi lazım.
Onu da esnetmesi lazım mı? Hep esnetecek. Nasıl, hükümet esnetiyor mu?
Yok, hükümet belki yok esnetmez.
Esnetmiyor değil mi?
<laughs> Yok, hayır.
Oy verdin bu hükümete.
Hayır.
Vermedin mi?
Yok.
Oo maşallah, bilinçli birisin.
Ben bugüne kadar <laughs> oy vermedim ki.
Niye oy vermedin?
Ben niye oy vereyim ki? Yani ekonomiyi düşünen oy versin. Ben ekonomiyi düşünmüyorum ama kendimi düşünüyorum yani yine de en azından.
Peki bir değişim için oy verseydin bari.
Değişim için oy versem kendime oy veririm ya. <laughs>